Selam arkadaşlar. Şahane bir günü geride bıraktık diyebiliriz. Bugün endekste güzel bir yükselişe şahit olduk hep beraber. Cuma günü yapmış olduğumuz analiz güzel çalıştı gibi görünüyor. Şimdi dilerseniz neler olduğuna bir bakalım ve kısa vade periyotta Cuma günü ne demiştik? Küçük bir bayrağımız var demiştik. Filamamız var demiştik. Takın her neyse. Bunun içinde kısa vadede kanal üst direncini hedef göstermiştik. Yani yaklaşık 5300'ler civarında. Ve bir süredir de devamlı söylediğimiz bir oran vardı. Hani daha doğrusu bu benim isteğimdi. 5070 üzerinde kalıcılık olsun, kalıcılık olsun. Bugün biraz sert yükseldi gerçi ama 5070'in üzerine attı ve bayrak hedefimizin de işaret ettiği 5300 hedefine doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Şimdi kısa vadede arkadaşlar öncelikle desteğimiz 5070 oldu artık. Yani 5070 bizim ilk destek seviyemiz. Onun altında 4960 desteğimiz bulunmakta. Ve 5200 ve 5300 hedefimiz var. Yani biz bu hafta endeksi muhtemelen 5070 ila 5300 aralığında izleyeceğiz diye düşünüyorum. Bu arada bugün endeks oldukça sert yükseldiği için 5000 civarına, 4960 ile 5000 civarına bir iğne atabiliriz. Bu da canımızı sıkmasın. Onun altına düşmediği sürece, o seviyenin altına düşmediği sürece moralimizi bozmuyoruz arkadaşlar. Yani ne dedik? Tekrar edelim. Kısa vadede destek seviyelerimiz 5070 ve 4960. Direnç seviyelerimiz, en yakın direncimiz 5200 ve ondan sonra hedef seviyemiz olan, kısa vade hedef seviyemiz olan 5300 ve onun ardından da 5400 şeklinde ilerliyoruz. Yani orada gördüğümüz Cuma günkü analizimizde bahsettiğimiz bayrak formasyonumuz çalıştı gibi görünüyor. Peki daha orta vadede, daha uzun vadede bizi neler bekliyor? Bakın düşen kanal içerisindeki hareketi zaten daha önce sizlerle yine paylaştık. Burada düşen kanal içerisindeki artık son dönemde kanal orta direncinin, daha doğrusu bu regresyon çizgimizin altına düşmedi endeks. Bu da yeniden bir yukarı ivmeleneceğini zaten gösteriyordu az çok. Şimdi burada bugünkü sert yükselişte Bir dük gördük. Yani günlük periyotta grafiğimizde düşen kırılımına şahit olduk. Ayrıca Fibonacci %38 seviyesinin üzerinde attı ve onu da geçerek Fibonacci %50 oranın üzerinde kapanış yapmayı başardık. Burada öncelikli hedefimiz 5000, özür diliyorum. Öncelikli direncimiz, geçmemiz gereken direnç, orta vade için konuşuyorum arkadaşlar, 5177 üzerinde kalıcılıktır. 5177 seviyesinin üzerindeki kalıcılıkla orta vadede yeni bir trende şahit oluruz. Bu da yaklaşık bizim 5200 5300 hedefimize yaklaşık bir rakam olarak zaten duruyor. Ama dediğim gibi orta vadede yükseliş trendine sahip olabilmemiz için öncelikli 5177 seviyesi üzerindeki kapanışları görmek istiyoruz. Orta vadedeki, yani günlük periyottaki bu düşen kırılımının hedefi yaklaşık 6070 civarına geliyor arkadaşlar. Yani ne tesadüftür ki bakın grafikte de gördüğünüz gibi Fibonacci 1618 seviyesine, yani altın oranın olduğu seviyeye 6070 civarına, 6050 ve üzerine ya da 6000 üzerine diyelim biz buna tekamül ediyor. Bu noktadan baktığımız zaman endekste bir yükseliş bekliyoruz. Bugünkü sert yükselişin küçük bir düzeltmesini izledikten sonra orta vadede 5177 üzerindeki kapanışla beraber endeksimiz yeniden bir yükseliş trendi yaşayacak gibi görünüyor. Bu arada günlük periyotta RSI rakamlarına baktığımız zaman RSI 50 üzerine attı ki olumlu bir durum. Diğer işte MACD al sinyalini verdi. Hareketli ortalamalar 8, 21 ve 50 günlük ortalamanın üzerine attı ve hareketli ortalamalar da düzene girmeye başladı. Hareketli ortalamalara baktığımız zaman 5050 üzerinde kaldığı sürece bir sıkıntı görünmüyor günlükte. Evet, şimdi bugün söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi orta vadede günlük periyottaki ilk direnç seviyemiz 5177. Günlük periyotta yükselişlerin devam etmesi için öncelikli şartımız 5177. Bu kısa vadede hatırlayın 5070'ti. Orta vade trend için 5177 seviyesini bekliyoruz. Ve orta vade için destek seviyelerimiz 5080. Bakın 5070 kısa vadedeydi. Ve 4985 arkadaşlar. Orta vade için 4960 seviyesi yine kısa vadeyle aynı şekilde bizim için pozisyon alma seviyelerimiz olarak görünebilir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.